Evet, oğlaklarımız kurtuldu. Sevinçle koşuyor. Küçük Ovit Gölleri ile Yedigölleri ayıran sırttayım. Dik gözüküyor. Bakalım inebilecek miyiz? Bugünkü planım şuradan yukarıya çıkıp arka taraftaki Küçük Ovit Göllerine ulaşmak. Ondan sonra duruma göre eğer çok yorulmamışsam daha ileride Sefkar Gölleri var. Oraya doğru yürümek. Hava şimdilik iyi gözüküyor. Ama sonra ne olur bilemem. Herhalde en dik yerini geçmiş olmam lazım. Çok yorucu. Kayalara tutunup yaşayan çiçek. Evet, sırta az kaldı. İnşallah iniş zor değildir. Evet, sırta geldim. Küçük Ovit Göllerini gördüm. Bir burada var, büyüğü herhalde, bir de yukarıda var. Evet, yola çıktığım yer gözüküyor. Araba belli oluyor. Evet, üç bin yüz kırk altıymış. üç bin yirmi beş, üç bin yüz kırk, yüz yirmi metrelik bir irtifa varmış. Ben üç bin iki yüz falan zannediyordum.
Evet, Küçük Ovit Gölleri'nin büyüğünü geçtim. Yukarıda küçüğü var. Ona doğru gidiyorum. Hatta derin ve sessiz.
Evet, sırta ulaştım. üç bin iki yüz elli üç metre. Yanlış hatırlamıyorsam şu ana kadar çıktığım en yüksek yer şimdilik. Ovit Gölleri, Küçük Ovit Gölleri azıcık gözüküyor. Karşıdaki sırtı aşmıştım. Karşıdaki tepe, işte arabayla gittiğimiz yerin yakınındaki tepe. Şu yamacın aşağısında Aksu Gölleri var. Sefkar Gölleri şu dağın diğer yamacında olması lazım. Evet, vazgeçtim. Çünkü şuradan dönülerek gidilirse kestirme olur diye düşünmüştüm. Orası değilmiş. Burası bayağı bir kayalık. Şu şuradan şuradan aşılacak. Yine oradan da belli bir mesafe var. Yani burada bayağı bir ve arkada bayağı bir mesafe var. Onun için vazgeçtim. Şu ana kadar zaten yedi kilometreye yakın yürüdüm. Dönüşte o kadar on dört kilometre ileriye gidersem yani dönüşüm çok zor olur. Kendimi fazla yormak istemiyorum. Bu kadar yeter. Artık geri dönüş vakti. Oğlaklar kayalar çıktı, inemiyorlar. Çobanları peşlerine çıktı, yukarıya doğru kovalıyor. Yukarıya doğru çıkabilirler. Evet, onlar da keçilerimiz. Evet, yukarıya doğru çıkmadılar, aşağıya doğru. Bakalım inebilecekler. Evet, oğlaklarımız kurtuldu. Sevinçle koşuyor. Evet, yavaş yavaş yağmur da başladı. Küçük Ovit Gölleri ile Yedigölleri ayıran sırttayım. Bu sefer başka bir sırttayım. Dik gözüküyor. Bakalım inebilecek miyiz? Evet, sığır kuyruğu cenneti burası. Her tarafta sığır kuyruğu Var.